Evet, dışarıda şahane bir yağmur ve ben çayımı demledim. Şöyle eşime de biraz bisküvit koydum. Çayı ile birlikte ağzı tatlansın. Ben çayı sade seviyorum. Yanında bir şey yemem içmem. Kahvemin de çayımın da. Bu manzarayı görünce gördüm bu yağmuru. Hiç kaçıramam. Alıp çayımı çıkıyorum. Çaylarımı aldım. Balkona çıktım. Şöyle güzel güzel de yağmurumuz yağıyor. Oh, serin serin keyifler bizde. Bu sıcaklardan sonra keyfimiz yerine geldi. Benim ovalar başladı artık. Başkalarını bilmem ama ben çok seviyorum yağmurlu karı. Tam benlik. Şimdi eşimle karşılıklı çayımızı içelim. Keyfimizi de sürelim. Çayım da şahane. Yaparsanız size de afiyet olsun diyorum. Size de afiyet olsun.